Açamıyorum.
Neyli dondurma alacaksın?
Kakataları. Açamıyor. Kol.
Hangisini seviyorsun sen?
Gerçekten de kol. Gerçekten de kol. Gerçekten de bu kol.
Evet. Neyli dondurma alacaksın?
Ne?
Neyli alacaksın? Bakayım Azur neyli almış? Bundan mı alacaksın? Bir tane al, erir.
Sinema da almak gerek.
Ama erir ki Çınar gelince alsın. Göster abiye.
Sonra alacağım.
Vaz mı geçtin?
Nasıl kestim?
Ha, bundan vazgeçtin. Bakalım Azur bundan vazgeçmiş. Neyle alacağım? Magnum alacak.
Ne? Arayalım.
Magnum'a mı karar verdin? Gel. Hoş bulduk. Evet, Azur dondurmasını aldı. Skuterını taktı. Şimdi gel bizim parka gidelim şimdi de.
Bizim farkımız
Gel. Parkta mı yiyeceksin?
Hakikaten.
Tamam o zaman hadi devam et.
Dondurmamı ince fazla arıyor mu? Arıyor mu? Şimdi
Al bakalım. Hadi dondurmanı ye artık.
Hayır.
Parka geldik.
Üzüm bakma yani.
Evet, bizim park burası. Be- Beğendin mi tadını? Bakayım.
Anladım.
Güzel mi? Oh, afiyet olsun Azur.
Çok güzel var.
Sevdin mi?
Sevdim.
Hadi oturuyor o zaman. Azur çok tatlı bir çocuksun sen ya. Bana bir gülümsesene. Ya yerim seni. Heh. Dondurmamızı aldık, parkta oturduk, yiyoruz. Ne tatlı yiyorsun ya.
Dondurma.
Sevdin mi?
Sevdim. Hmm.
Çikolatalarını hep yemişsin.
Ağzımda.
Ay evet, gördüm ağzında hepsi.
Midemi doldu takatalar.
Oh, çok güzel olmuş, midesi dolmuş. El salla.
Doldu.
Görüşürüz arkadaşlar. Telefona de ki görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.